Soma'da Beşiktaş Konutları dağıtım töreni. Beşiktaş Belediyesi'nin Soma ilçesinde aldığı 30 daire, maden faciasında hayatını kaybeden işçilerin kura çekimiyle belirlenen ailelere teslim edildi. Cengiz Topel Meydanı'nda düzenlenen iftarın ardından gerçekleştirilen tapu tahsis töreninde konuşan Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar, 13 Mayıs'ta büyük bir acı yaşadıklarını, bu acıyı paylaşmak adına belediye meclisi kararıyla ilçede 30 konut almaya karar verdiklerini anlattı. Soma ikinci Noteri Mithat Özcan'ın huzurunda çekilen kurayla evlerin tapuları sahiplerine verildi. Evet başkanım. Kağıdı basın mensuplarımız da görmek istiyorlar. Her şey şeffaf sevgili dostlar. Buyurun başkanım. Şehit Mehmet Çelik'in babası Mehmet Ali Çelik. Bu da güzel kızımız. İsmin neydi? Sinem hanımefendi sizin. Düm. Allah rahmet eylesin diyoruz. Hepimizin içi buruk. Allah güle güle otursun diyoruz. Böyle de bir facia inşallah yaşanmaz. Hep evinizde bolluk, bereket olur diyoruz. Teşekkür ederiz. Bir tane de hanımefendiye çektirelim. Kızı, evet, evet. Hadi kızımız çeksin bakın. Gel böyle, gel. Noterimiz. Evet. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, her şey şeffaf. Evet Sinan. Sinem açıklıyor. Başkanımız diyor ki Sinem okusun. Önce basın mensuplarına